2025 Haziran ayı. Antalya Kepez Kirişçiler Köyü'nden tüm çiftçi dostlara selamlar olsun. Bu bahçede tekleme budaması yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi tabandan yani 10 tane bir sürü dal patlamış. Burası. Yani bu da bahçeyi tek gövdeye çevireceğiz. Antalya Kepez Kirişçiler Köyü'nden tüm çiftçi dostlara selam olsun. 4 Ocak 2026. Daha önce bu bahçede tekleme budaması yaptık. Çizgi yöntemi uyguladık. Çizgi yöntemiyle tek gövde üzerinde 3-4 dalı ana gövdeyi oluşturalım hedefledik. Ve sonuçları şimdi görüyoruz. Görmüş olduğunuz tek gövde yaptık. Çizgilerle dalları patlattık. Ve bir dal, iki dal, üç dal, dört ana dal yapabiliyoruz. Tekrar yaz. Çizgi yöntemi işte tek gövdeye düşürdük. Çizgi yöntemiyle patlatmış olduğumuz dallarla bir dal, iki dal, üç dal, dört dal. Tekrar burada da aynı şekilde çizgi yöntemiyle dalları patlattık. Görüyorsunuz. Bir dal, iki dal, üç dal, ana dal. Tek gövde üzeri 1, 2, 3, 4. Yani görmüş olduğunuz çizgi yöntemi başarıyla sonuçlanmıştır. Tüm çiftçi dostlara bu bilgiyi paylaşmaktan gurur duyuyorum. Herkese kolay gelsin. 1, 2, 3, 4 ana dal oldu. 1, 2, 3 ana dal. 1, 2, 3, 4 ana dal. Duraklattık.